Mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, Rahim Allah'ın ismiyle. Musa aleyhisselamla alakalı olarak Araf suresinden devam ediyorduk. Vellezine, şu kişiler ki amilu seyyiati, amilu amele diye Türkçe'ye geçmişti değil mi? İşçi demekti daha evvelki Türkçemizde. Amilu işlediler, es-seyyiati kötülükler işlediler. Seyyiye tekili kötülük, seyyiat kötülükler. Vellezine amilu seyyiati kötülükler işleyenler, yani buradaki kasıt kötülük işleyenden bir evvelki ayetten takip edersek, daha evvel putçuluk yapanlar, daha evvel puta tapmış olanlar, fakat şimdi onlar sümme tâbû min bâdiha, bu davranışlarından sonra tâbû, tevbe ettiler ve âmenû ve iman ettiler. Tam anlamıyla Allah'ı ortaklardan uzak, münezzeh kılarak Allahu Ekber, Allahu Ehad, Allah birdir dediler. Ve amenu inne rabbeke, şüphesiz senin Rabbin min ba'diha, bu tevbelerinden sonra le gafurur rahim. Le elbette tekit lamı, manayı kuvvetlendiren lam, le gafurun elbette çok çok bağışlayıcıdır. Rahim, merhamet sahibi bir Allah-u Zülcelali Kerim'dir. Yani daha önce yıllarca isterse putlara tapmış olsalar da eğer tevbe ederlerse Allah Teala onları bağışlar. Bir defa Allah dese günahları dökülür mü? Bir kez Allah dese şevk ile lisan dökülür cümle günah mislu hazen, değil mi? Süleyman Çelebi öyle diyordu Mevlid'de. Şimdi o Mevlid'in bir kısmı doğrudur, bir kısmı da uydurma sözler, ifadeler de vardır. Dikkatli olmak lazımdır da. Şimdi bu söylediği burada geçen işte bir kez Allah dese şevk ile lisan dökülür cümle günah mislü hazen. Yani ne diyor? Sonbaharda şimdi görüyoruz ya yerlerde, işte bu Aralık ayının ortasına geldik. Sapsarı her taraf, yapraklar dökülmüş.
Onu hatırlatıyor da bir kez Allah dese şevk ile lisan, kalpten gelerek bir defa kişi Allah dese bütün günahları sonbaharda yaprakların döküldüğü gibi dökülür. Şimdi bak, bazı ağaçlarda bir tane bile yaprak kalmamış değil mi? İşte onun gibi müşrik bir kişi de, puta tapan bir kişi de cani gönülden Allahu Ekber derse, ben yanlış yapmışım putun önünde dedip de tevbe ederse, onun da aynı sonbaharda bütün ağacın yaprakları döküldüğü gibi onun bütün günahları dökülür. Velemme sekete an Musel gadeb. Velemme ne zaman ki sekete. Sekete sükût deriz ya Türkçe'de. Sükût susmak değil mi? Söz gümüşse sükût altındır denmiş. Konuşmak gümüşse susmak altındır. Çok konuşursa kişi onun boşlukları meydana çıkar. Mümin az konuşan kişidir. Efendimiz Aleyhisselam ne demişti? Fel yekul hayran evliyasmut. Ya hayırlı, iyi, faydalı bir şey söyle veyahut sus demişti. Müslüman demek ki çok konuşmaz. E şimdi bu toplumda çok konuşmak puan topluyor. Toplarsa toplasın. Bizim için ahirete puan toplamak önemli. Ahirette, mahşer meydanında ne kadar puanımız olacak? O tamamen Kur'an'ın emirlerine, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin emirlerine, tavsiyelerine bağlı kalmakla, uymakla mümkün. Ahirette puan toplamak, puanı çok olmak. Velemmâ sekete an Musel gadebu. Velemmâ ne zaman ki sekete, sustu. An Musel Musa'dan gadabu. Öfke Musa'dan susunca. Yani öfkesi gitti artık. Baştan çok sinirlenmişti İsrailoğullarının o heykelin önünde eğilmelerine. Şimdi öfkesi gitti. Ondan sonra ne yapmış? Ehazel elvahe. Ehaze aldı, tuttu. Ehazel elvahe. Tevrat nushalarını, o taşa yazılmış deniyor. Allahu Teala'nın verdiği, Tur'dan getirdiği Tevrat nushalarını aldı. Ve fî nushatiha. O Tevrat nushalarında şöyle yazılıydı.
Onun üzerindeki yazılarda demiş Mehmet Akif burayı tercüme ederken. Ve fî nüshatiha, o Tevrat nüshalarında şöyle yazılıydı. Hüden ve rahmetül lillezîne hum li rabbihim yerhabûn. Hidayet, yani Allah'ın hidayet yardımı, Allah'ın insanı kılavuzlaması, Allah'ın insanı doğru yola kılavuzlaması ve rahmetün ve rahmet, Allah'ın rahmeti yardım eder. Ve Allah kimlere merhamet eder? Li rabbihim yerhabun. Yerhabun eşittir yettekun demek. Korkanlar. Allah'tan korkanlara iner Allah'ın merhameti ve kılavuzluğu. Kim Allah'tan korkuyorsa, yani korkup da emirlerini yerine getiriyorsa, kim Allah'tan korkuyor da yasaklığından kaçıyorsa, işte onlaradır Allah'ın merhameti, onlaradır Allah'ın kılavuzlaması. Onlar yanlış yolda ilerlemezler. Yani Allah'tan korkan kişiye Allah Teala yardım eder de o kişi yanlış yola sapmaz. Allah'tan korkan kişiye Allah Teala merhamet eder de o huzuru bulur. Allah Teala ona yardım eder. İşte Allah'ın emirlerine uymak ve yarhabundan olmak. Yarhabun, yettekun demiştik. Korkanlardan olmak için de, yani Allah bize neyi emretmiş? Allah neyi yasaklamış bize? Bunu nereden bileceğiz? Bunu da Kur'an-ı Azimüşşan'dan öğreneceğiz. Kur'an-ı Azimüşşan'ı iyi okursak bizden ne isteniyor? Onu öğrenmiş oluruz. Kur'an-ı Azimüşşan'ı okumaz da işte ben ona saygı gösteriyorum dersek sadece veya Kur'an-ı Azimüşşan'ı sadece ölülerimize okursak veya onun anlamı üzerinde kafa patlatmazsak o zaman Kur'an'ı anlayamamış oluruz. Allah'tan korkmayanlardan oluruz. Çünkü hangi hareket doğru, hangi hareket yanlış dikkat etmeyeceğimiz için, bilmeyeceğimiz için ben iyi yoldayım deriz. Birisi bize bir nasihatta bulunmak istese, birisi bize bir tavsiyede bulunmak istese, o ben bunları biliyorum deriz. İşte o korkunun azlığındandır. Allah'tan korkan kişi Kur'an-ı Kerim'in anlamı üzerinde okuyacak. Çok çok okuyacak. Kur'an-ı Kerim'in Türkçesini baştan sona bitirecek, bir daha başlayacak. Baştan sona bitirecek, bir daha başlayacak. Şimdi bu geçenlerde Ölüm yıldönümü kutlandı ya on gün evvel, o dinsiz Türkçü Nihal Atsız İstanbul'da da Kartal Maltepe'sinde bir parka onun adı verilmiş. Hüseyin Nihal Atsız Parkı denilmiş. Bu adamın ne kadar dinsiz olduğu herhalde bilinmiyor. Kendi oğlu bile onun dinsiz olduğunu açık açık söylüyordu. Sağ hala Yağmur Atsız, dürüst bir adam demek ki onun oğlu. Öyle diyor. Babam diyor, Kur'an'ın Allah tarafından Muhammed Mustafa'ya verildiğine hiç inanmadı. Hiç inanmaz. E, milliyetçiler bu Nihal Atsız'ın peşinden gidiyorlar. Onun ölüm yıl dönümünde on bir Aralık'ta milliyetçiler binlerce tweet atmışlar. Allah rahmet eylesin demişler Nihal Atsız. Tövbe tövbe. Ne Allah'ın rahmeti? Allah'ın laneti onun üzerinde. Öyle kişilerin üzerindedir Allah'ın Allah'ın cezası. Kendi oğlu dedik ya Yağmur Atsız iki bin sekizde bir açıklama yapmış da öyle diyor. Semavi dinlerle pek başı hoş değildi babamın. Açık açık söylüyor. Semavi dinlerle, yani Allah'ın gönderdiği dinlerle pek açık başı hoş değildi babamın. Evreni yaratan bir güce inansa da bu gücün evreni yarattıktan sonra olaylara müdahale ettiğine, olaylara karıştığına pek inanmazdı. Nihal Atsız'ın diyor kendi oğlu yine, Nihal Atsız'ın hayatının sonuna doğru hidayete ererek Müslümanlığı kabul ettiği de palavradır. Aynen böyle diyor. Babamın hayatının sonuna doğru Müslümanlığı kabul ettiği de palavradır. Bu zaten diyor bir kere babamın karakterine aykırıdır. Onu yakından tanıyanlar böyle bir şey aklından geçse bile bilirler ki yaklaşan ölümü hissetti de Nihal Atsız döneklik etti demesinler diye yine inanmazdı. Her zaman söylüyoruz ya, iman kibirden kurtuluş işidir. Kur'an-ı Kerim'de kaç defa vestekberu diyor müşrikler, kafirler hakkında.
Çeşitli dönemlerde, çeşitli dönemlerdeki insanlık tarihindeki çeşit çeşit kafirler, çeşit çeşit toplumlar Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor ve hemen hepsi hakkında da vestekberu, kibirlendiler ifadesi geçiyor. Kibirli insana iman nasip olmaz. Neden? O çünkü ben biliyorum der. İman nasip olmayacağı gibi geçen haftalarda dedik ya, fazla bilgi de nasip olmaz. Ben biliyorum der, kulaklarını tıkar, kimseyi dinlemek istemez. Dolayısıyla fazla bilgiye de kibirli toplumlar, kibirli insanlar fazla bilgi sahibi de olamazlar. Şimdi bu konu önemli. Yani pek çok kişi on bir Aralık'ta Nihal Atsız için Allah rahmet eylesin diye tweet atmış da onun için söylüyorum. Türkeş, Türkiye'de milliyetçiliği çıkaran adam diyelim, siyasi olarak, parti olarak milliyetçi bir parti kuran adam Türkeş, iki kişiye küs olarak öldü. Bunlardan biri Nihal Atsız'dır. Yani Nihal Atsız o kadar dinsiz bir adam ki Türkeş ona küs olarak öldü ve cenazesine gitmedi. Diğeri, diğeri de bu sıra medyada çok sık çıkan birkaç senedir, beş on senedir çok sık çıkan siyasetçilerden biri. Nedir o? Özdağ var ya, Ümit Özdağ, Profesör Ümit Özdağ, onun babası. Onun babası Muzaffer Özdağ ile de Türkeş küs olarak ölmüştür. O Muzaffer Özdağ da bin dokuz yüz altmış darbesini yapanlardan, bin dokuz yüz altmış darbesini Türkeş'le beraber yapanlardan, Menderes'i devirenlerden, milletin seçtiği iktidarı devirenlerden. O zamanlar Kurmay Albay Muzaffer Özdağ bin dokuz yüz altmışta. Sonradan bunları ihtilalciler ikiye bölününce ihtilalden üç dört ay sonra Kasım ayında yirmi yedi Mayıs'ta darbe, on üç Kasım'da ihtilalcilerin bir kısmı diğerini yurt dışına sürdü, değil mi? İşte Türkeş'i Hindistan'a sürdüler. Büyükelçilikte bir memurluk.
Bu Muzaffer Özdağ'ı da Ümit Özdağ'ın babasını Tokyo'ya, Tokyo, Türkiye'nin Tokyo Büyükelçiliğine bir memurluğa sürdüler. Onları sürdüler yani. İkiye bölündü darbeciler. Bu Muzaffer Özdağ'la da Türkeş küs olarak ölmüştür. Şimdi bu Türkçülere, milliyetçilere kesinlikle prim vermemek lazımdır. Her zaman dediğimiz gibi İslam ümmetinin başında yüz seneden fazladır iki tane virüs vardır bizim bünyemizi kemiren. Biri milliyetçiliktir, biri de laikliktir. Evet, şimdi devam edelim. Allahu Teala Araf suresi yüz elli beşinci ayeti kerime vahtara. Vahtara seçti, ihtara seçti. Muhtar buradan geliyor. Muhtar seçilen buradan geliyor. Vahtara seçti, Musa, Musa seçti. Kavmehu kavminden, kendi arkadaşlarından, kendi toplumundan seb'ine racülen. Seb'in yetmiş. Seb'ine racülen yetmiş adam seçti Musa arkadaşlarından, onun sahabileri o da. Musa aleyhisselam sahabileri limikatine bizimle buluşmak üzere buyuruyor Allah Teala Tur Dağı'nda, değil mi? Tur Dağı'na çağırdı Allah Teala Musa aleyhisselamı. Seç en temizlerini, sana iman edenlerin en temizlerini seç, onlarla gel Tur Dağı'na buyrulunca Musa aleyhisselam seçti yetmiş adamı, onlarla beraber Tur Dağı'na gitti. فَلَمَّا أَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ Lemma ehazet, onları aldı, yakaladı. Er-racfetü. Racfe nedir? İki anlamı var. El zelzeletü şedidetu. Şiddetli zelzele. Tur Dağı'nda çok şiddetli zelzele olunca ev evi sayhatü demiş. Yahut da çok yüksek desibelde ses. İnsanı böyle düşüren, hatta öldüren çok yüksek desibelde ses. Recfe bu iki anlama geliyormuş. Orada zelzele olunca çok şiddetli, dağ yıkılmaya, dağdan taşlar bunların üzerine gelmeye başlayınca dedi ki Musa Aleyhisselam, Rabbi, ey Rabbim, lev şi'te ehlektehum. Lev ya lev dilersen ya Rabbi, şi'te sen dilersen ehlektehum. Bu bizi, yani bunları dediği kendi arkadaşlarını O yetmiş kişiyi, yetmiş artı bir de kendisi yetmiş bir kişi. Levşi'te ehlektehum. Ya Rabbi min kablü. Sen bizi daha evvelde, sen bunları daha evvelde helak ederdin ve iyyay, beni de. Beni de arkadaşlarımı da ya Rabbi daha evvelde iste, isteseydin sen helak ederdin. Yani yapma ya Rabbi. Yapma ya Rabbi. Biz hepimiz hata eden insanlarız. Şimdi bakın zelzele olurken, demek ki deprem olurken istiğfar etmesi lazım. Bunu öğretiyor bu ayet-i kerime bize. İstiğfar ediyor hemen. Affeyle ya Rabbi diyor Musa aleyhisselam o şiddetli zelzelede Tur Dağı'nda. Etühliküne, e mı soru edatı. Etühliküne, bizi helak eder misin ya Rabbi? Bima feale sufahâ'u minne. Bima ma ism mevsul. O şeyden ötürü ki, şundan ötürü ki feale yaptı, işledi, es-sufahâ'u beyinsizler, minna bizden. Bizden beyinsizlerin yaptığı hatalar yüzünden bizi helak eder misin? Yani yapma ya Rabbi, benim toplumumdan günahkarlar çok ama sen bizi affeyle ya Rabbi diyor. O zelzele devam ederken in hiye illa fitnetük. İn, inilaiye burada değildir. La anlamında. İn hiye bu zelzele değildir. İlla ancak fitnetüke. Fitnetüke yani imtihanüke. Senin bir imtihanındır bu. Mihnetüke ve ibtilaüke demiş. Sen bizi bununla imtihan ediyorsun. Demek ki her deprem bir imtihandır müminler için. Mümin olmayanlar için de tabii. İbret almaları için. Tudillu biha men teşe. Bu imtihanla sen dilediğini saptırırsın. Ve tehdi men teşe. Dilediğinle de, dilediğini de hidayete iletirsin. Yani bizi hidayete ilet ve bu zelzele dursun ya Rabbi bir an evvel diyor Musa Aleyhisselam. Hidayete gelmemiz için, hidayette olmamız için, hidayetten kopmamamız için Efendimiz Aleyhisselam'ın ağzından dua etmek öğretilmiştir değil mi? Efendimiz Aleyhisselam Allahümme mehdini diyor. Ya Rabbi beni hidayet eyle. Allahümme mehdini verzukni ve afini demiş mesela. Allahümme mehdini, Ya Rabbi beni hidayet eyle, verzukni, beni rızıklandır ve afini, ve bana afiyet ver Ya Rabbi demiş.
Başka bir seferinde Allahümme inni es'elükel affe vel afiye. Allahümme ey Allah'ım, inni ben es'elüke isterim senden el affe affı vel afiyet ve afiyet isterim. Affe afiyet isterim ya Rabbi senden demiş Efendimiz Aleyhisselam. Mesela ayette yine geçiyor değil mi? Ve evhayna ileyhim fi'lel hayrati ve ikames salati ve itaiz zekati. Allah Teala'nın insana hidayet verebileceği, insanın kesinlikle yani ben Müslümanım diye, ben namaz kılıyorum diye kibirlenmemesi, gururlanmaması, ben iyi şeyler yapan bir insanım diye kibirlenmemesi, gururlanmaması gerektiğini ayet-i kerimeden biliyoruz. Ve evhayna ileyhim, biz azimüşşan onlara vahyettik. Yani ilham ettik. Fi'lel hayrati, iyi şeyleri, iyi şeyler yapmalarını biz azimüşşan onlara ilham ettik buyuruyor Allah Teala. Yani Allah Teala eğer iyi bir iş yaptıysak Allah'a hamd etmemiz lazım. Ya Rabbi sana hamdolsun. Şu iyi şeyi yapabildim. Bana ilham ettin. Ve evhayna ileyhim fi'lel hayrati ve ikames salati, ve namaz kılmayı buyuruyor yine Allah-u Zülcelal. Biz onlara ilham ettik, vahyettik. Ve itaiz zekati, zekat vermeyi de biz onlara vahyettik, ilham ettik. Ve kânû lenâ abidin. Enbiya suresinde değil mi? Ve kânû idiler, lena bize abidin, bize kulluk edenler idiler onlar buyuruyor Allah Teala. Demek ki namazı da Allah Teala bize ve diğer Müslümanlara ilham eder, vahyeder. Zekat vermeyi de Allah Teala bize de diğer Müslüman kardeşlerimize de ilham eder, vahyeder. Öyleyse, öyleyse İhdina sıratel müstakimin manası çok önemli işte. Birbirimize dua ediyoruz orada. Ya Rabbi bizi hidayet yoluna, sıratellezine en'amte aleyhim, senin nimet verdiklerinin yoluna ilet derken bunu gönlümüzden istememiz lazım işte. Ya Rabbi bir milyardan fazla Müslümanın hepsinin gönlüne ilham et de hepsi namazlarını güzelce, ağır ağır, onlar için bir miraç olacak şekilde kılsınlar ya Rabbi. Ya Rabbi bir milyardan fazla Müslümana ilham eyle de vahyele de onların kalplerine fi'lel hayrati, iyi işleri yapsınlar, kötü işlerden uzak kalsınlar ya Rabbi diyerek ağır ağır düşünerek bunu ihdina sıratal müstakim sıratal lezine en'amte aleyhim, o peygamberlerin yoluna hepimizi ilet ya Rabbi dersek, sonunda da amin, duamızı kabul eyle ya Rabbi dersek, inşallah bu dualardan birinden biri kabul olsa işte ümmeti Muhammed hidayet yolunu, güzel yolu, huzur yolunu bulur. Şimdi bu şekilde Musa Aleyhisselam işte o zelzele devam ederken bir de şunu demiş: Ente veliyyune, sen velimizsin. Veli ne demekti? Öğrencinin velisi aklımıza geliyor. Sen hamimizsin, sen koruyucumuzsun bizim. Hafızdır değil mi Allah Teala? Fallahu hayrun hafizan. Allah koruyucuların en hayırlısıdır. Ve huve erhamur rahimin. O merhamet edenlerin en merhametlisidir. Ente veliyyune. Sen velimizsin bizim ya Rabbi. Zelzele devam ediyor. Yalvarıyor Musa Aleyhisselam. Zelzele, deprem dursun diye. Ente veliyyune fağfir lene. Sen velimizsin bizim. Bizi bağışla ya Rabbi. Fağfir lene verhamne. Sen bize merhamet eyle. Ve ente hayrul gafirin. Sen bağışlayanların en hayırlısısın diye dua ediyor. Ve devam ediyor duaya. Zelzele demek ki devam ediyor. O da duaya devam ediyor. Vektüb, yaz, lena bize fi hazihi dünya haseneten ve fil ahire. Bu dünyada da bize iyilik yaz. Belki secdeye kapandı o sırada Musa Aleyhisselam. Belki secdede söylüyor bunları. Vektüb lena fi hazihi dünya haseneten ve fil ahire. Dünyada da ahirette de sen bize hasene, iyilik, huzur, afiyet ver ya Rabbi. İnne hudna ileyk. Ne demek o? İnne hudna yani raca'na. Yani tübne. Biz sana döndük ya Rabbi. Tevbe ettik ya Rabbi. Zelzele devam ederken tevbe ettik ya Rabbi. Sana döndük ya Rabbi. Affeyle ya Rabbi. Allah Teala onun üzerine zelzeleyi durdurdu ve bu yakarışlarından sonra Musa Aleyhisselam'ın bu yakarışlarından sonra Allah Teala zelzeleyi durdurdu ve Musa Aleyhisselam'a vahiy yoluyla bildirdi ki Allah Teala kâle dedi ki azabi, benim azabım, usibu bihi men eşe, dilediğime azabımı gönderirim. Kimse kaçamaz Allah'ın azabından. İşte şimdi bir azap içinde. Bütün dünyaya şu anda bu mikrop, virüs büyük bir azap içinde değil mi? Hiç kimse kurtulamıyor. Bütün ülkeleri etkisi altına almış durumda. Zenginini, fakirini, herkesi.
Ve rahmeti, rahmetim ise vesiyat külle şey. Rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Allah Teala'nın merhametiyle bu hastalığın kalkmasını niyaz edelim. Bize merhamet et ya Rabbi. Verhamna ya Rabbi. Fese ektübühe F takibiye. Sonuç olarak rahmetim her şeyi kuşattığı için benim buyuruyor Allah. Ektübühe, ben yazacağım. Yani Allah'ın yazması ne demek? Kütübe diye geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Yazıldı. Biz onu nasıl tercüme ediyoruz? Farz kılındı. Emrolundu. Fese ektübühe, yani ben kanun olarak yazacağım. Allah Teala öyle buyuruyor. Şunu kanun yapmışımdır ben. Nedir o? Lillezine, şu için ki yettekûne. Allah'tan korkanlar için, Allah'ın korkup da emrine uyanlar için ben kim Allah'tan korkarsa yani şunu kanun olarak yazacağım. Kesin yani bu. Kesin bu. Allah'ın emri. Ve yu'tûne zekate. Allah'tan korkup da zekatlarını verenler, Allah'tan korkanlar ve yu'tûne zekate ve zekatlarını verenler için vellezîne hum bi âyâtinâ yu'minûn. Ve ayetlerimize inananlar için ben yazacağım ki o kişileri Allah Teala kendine isyandan çekinenleri rahmetinin içine sokacak demek. Allah Teala kendisine kendisine karşı gelmekten, isyandan çekinenleri rahmetinin içine sokacak. Allah Teala bizleri de o rahmet-i ilahiyeye nail olan kullarından eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.